Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişinin düşünceleri, bilinçaltındaki düşünceleri ve duyguları üzerine olacak. Bunun için öncelikle bir destemi karıştırıyorum. Bu konuyu düşünerek ardından açılıma başlayacağım. Evet, şimdi açılıma başlıyorum bakın. Şimdi buradaki kişiye baktığımız zaman aslında genel olarak kaçak dövüşen ve duygularını e, size karşı ifade etmekte genelde çekinen ve biraz böyle sanki ilişkiyi stratejik bir e, iş yönetimi şeklinde sürdüren bir kişi olarak çıkıyor. Yani aslına baktığımızda bu insan size olan duygularının yaklaşık olarak yarısını gösteriyor. Çünkü eğer daha fazlasını yaparsa, hissettiği kadarını size gösterirse, hissettiği derecede size hissettirirse sanki çok önemi kalmayacak ya da siz ona o kadar ilgili davranmayacaksınız ya da bir şekilde e, böyle güçsüz konuma düşecek gibi ya da e, nasıl diyelim ilişkide roller değişecekmiş gibi hissediyor. Çünkü şu anda ilişki içerisindeki rollerin e, onun için daha faydalı olduğunu, yani kendisinin daha edilgen, sizin daha etken olmanızdan memnun. Bunun bu şekilde devam etmesini istiyor. E, daha çok sizin talepkar olmanızı e, bekliyor. E, bu onun hoşuna gidiyor ve dolayısıyla böyle bazı davranışlarındaki eksiklik ya da tamamlanma isteği ya da beklenti içerisine işte girmesi kasıtlı, bilinçli olarak yapmış olduğu bir şey. Buradaki kişiye baktığımız zaman aslında Çünkü hani böyle yapmasının altında önceki ilişkilerinde yaşamış olduğu terk edilme ya da aldatılıyormuş, kandırılıyormuş o hissi e, baskın olduğu için bu ilişkisinde, yani sizinle devam eden ilişkisinde böyle olmaması adına biraz böyle e, duygularını göstermekte, e, ilgi alakasını belli eden davranışlar sergilemekte cimri davranıyor ve dediğimiz gibi bunu bilinçli olarak yapıyor. Çünkü öbür türlü e, ben böyle değerimi yitirirmişim ya da hani böyle kendimi ele verirmişim gibi hissettiği için böyle, dolayısıyla bir çekingenliği ve kapalı kutu hali devam ediyor. Siz de bunun altında bu insan bana aşık değil mi? Ben onun için bir heves miyim acaba? Bu ilişki onun için olsa da olur, olmasa da olur mu acaba şeklinde bir takım sorular kafanızda canlanıyor. Hani bunlara cevap olarak aslında bu açılım, bu aklınızdaki kişinin bugünkü karakterimizin X kişisi ya da Z kişisi diyelim. E, bu kişinin bilinçaltında aslında size olan e, duygusunun, e, aşkının gerçek olduğunu söyleyebiliriz. Sadece şöyle bir şey, bir detay çıkıyor ki başlangıçta gerçekten de bir heves olarak başlamış. Sonrasında e, bu kişi için heves olarak başlayan bu ilişki, bu yakınlık e, ileriki zamanda bir aşka dönüşmüş. Fakat aşka dönüştüğünün kendisi dönüştüğünden kendisinin de haberi pek yok aslında. Bunu belki bu şekilde adlandırmıyor olabilir ama farkında olmadan e, size aşık olmuş. Dolayısıyla bu noktada aslında e, yarıdan çoğu, yani e, önemli bir kısmı e, sağlıklı bir ilişkide olması gereken e, bu kısım sevgi açısından yerine getirilmiş. Sadece burada eksik olan şey, e, bu ilişkiyi bir dişli çarka benzetirsek e, eksik olan burada kalıcılık, yani sürerli olmasıyla alakalı e, kalıcı olması açısından bir e, eksiklik gözüküyor. O da neden oluyor aslında? Bir takım şeyler açık konuşulmadığı için aklınızdaki kişi kavgadan ya da kavga olmasa bile tartışmaktan bir şeyleri, bir takım problemleri çözmek, eksikleri gidermek üzerine Normal bir tartışmadan bile kaçıyor. Yani ağız tadıyla bir e, kavga bile edemiyoruz bazen gibi hissedebilirsiniz. E, dolayısıyla ne oluyor? Bir takım şeyler e, halının altına süpürülüyor. Ama birikim yaptığı zaman da bu sefer siz tez canlı olarak çıkıyorsunuz mesela. Burada ne oluyor? O zaman da siz böyle bir patlama şeklinde e, hani <clears throat> ilişkide çıkıyorsunuz. E, yani onun karşısında bu şekilde oluyorsunuz. O da e, bu sefer iyice bir içine kaçıyor işin açıkçası. E, dolayısıyla bu şekilde devam ediyor. Bu noktada aslına baktığımızda siz onu e, sanki e, bir müddet sonra e, hani terk etmekle ya da ayrılmakla ilgili ona bir takım imalarda bulunmuş olabilirsiniz. O bunları biraz böyle tehdit gibi algılamış ve buna da açıkçası alınmış. Dolayısıyla da şu anki süreçte birlikteyseniz ya da ayrıysanız, ya işte birlikteyseniz ilişkide bir yavaşlama ya da bir soğukluk gibi ya da işte ayrılığa sebep olmuş olabilir. Yani bu noktada da aslında yine aynı tavrını sürdürüyor. İçinden geleni tam olarak yansıtmıyor. Yani üzüldüğünü yansıtmak yerine kızgınlığını göstererek, bunun altını çizerek bir sanki sizi adeta hani cezalandırıyor. Kendisini geriye çekerek. Hani böyle sanki kendisinden işte mahrum bırakmak gibi biraz bir şey bu. Böyle bir ceza veriyor. Öyle söyleyelim. Çünkü neden? Ya siz işte bıraktınız onu ya da ayrılmakla ilgili bir şeyler ima ettiniz ya da tehdit gibi vesaire ya da o bunu bir şey gibi algıladı. Atak gibi, tehdit gibi algıladı ve bu açıdan da baktığımız zaman önceki ilişkilerine benzememesi açısından o bunu çarpı on hani misliyle büyüterek kendisini geriye çekmiş şeklinde çıkıyor. Burada baktığımız zaman aslında aklınızdaki kişinin kendisi farkında olmasa bile size aşık olduğu için bir şekilde bunu burada bırakmayacaktır. Yani artık kolektif olduğu için hani ayrıysanız tekrar kesinlikle ortaya çıkacaktır. Ama birlikteyseniz de bir şekilde surat sallandırmaya, e, e, kasıtlı soğuk yapmaya devam edecektir bir süre. Ama sonrasında bir şeyleri daha böyle e, nasıl diyelim, e, toparlamaya uğraşmak olmayabilir ama kendisini daha böyle ön plana e, koyacaktır. Yani e, daha bir ilgi gösterecektir. Ha, bu ilgi göstermek istediğiniz dozajda olmayabilir ama yine de baktığımız zaman e, belli bir e, müddet sonra tekrar e, bir şey yapacak, yani ilişkiye sahip çıkacak olarak gözüküyor. Buradaki problem aslında aklınızdaki kişinin karşı cinse olan güvensizliği. Temel sorun bu. Ve e, yakın geçmişinde yaşamış olduğu birbirine benzeyen ilişki bitiş senaryolarının tekerrür etmesiyle alakalı endişeleri var. Size de baktığımızda sanki şöyle çıkıyor. Hani başta yani bir şeyleri söylüyorsunuz ya da mesela bir sorun olduğunda ya da problem olduğunda en sonda söylemeniz gerekeni başta küt diye söylüyorsunuz. Hani bu bir <clears throat> dobralık olabilir ya da biraz şeylik olabilir, filtresiz bir iletişim olabilir. O da hani yanlış anlaşılıyor yani bazı şeyler. Dolayısıyla bir bu noktada da bir şey var. Yani burada bir çakra ile alakalı da bir mesela boğaz çakrası ile ilgili de bir dengesizlik olabilir. Fazla çalışması ya da eksik çalışması. Bunun ikisinin de çözümü farklı mesela. Dolayısıyla mesela burada bu tarz bir eksiklik ya da sorun yaşayan varsa bana ulaşabilir. Çakra dengeleme çalışmaları da yapıyorum. Burada aklınızdaki kişinin sizinle olan aslında ilişkisinin bir şekilde kalıcı olmasını istediğini söyleyebiliriz. Ama işte bir e, küsme gibi ya da e, mesafe koyma gibi bir huyu var. E, dolayısıyla ne kadar kalıcı olmasını ya da bu ilişkinin devam etmesini istese de sanki kotası çabuk doluyor gibi e, bu kişinin. E, dolayısıyla belli bir yerden sonrasında e, çok hani kurcalamamak lazım. Yani bu kişinin aslında e, hani davranışlarını ya da <clears throat> nasıl diyelim duygularıyla ilgili ifadelerindeki e, noksanlığı böyle çok oynamamak lazım. Hani rot balans ayarı diyelim, çabuk bozulabilen birisi. E, dolayısıyla e, bu kişinin e, yapısal anlamda e, ve yaşadıklarıyla ilgili olarak ha çok büyük felaketler falan da yaşamamış aslında ama insanların olayları göğüsleme şekli e, ve ardından takındığı tavırlar birbirinden farklı. Yani bu etkilenmiş. Şimdi de biraz zoru oynuyor açıkçası. Bakmış ki kendince bu ona fayda getiriyor. Bunu sürdürüyor ki daha değerli hissedebilsin, ilişki daha uzun sürsün diye. Ha, bunu yaparken biraz sizi hırpalıyor olabilir ama en azından işte bir şekilde e, gidiyor diyor yani kendince. Hani şu an belki gitmiyor olabilir ama e, dediğim gibi eğer bu kişiyle şu anda iletişimsizseniz kendisini bir yerlerden kafasını çıkartacak ve e, sonrasında bir şey olmamış gibi davranmayı tercih edecek şeklinde çıkıyor bugünkü kişimiz. Yani artık ya Ahmet kişisi ya da Ayşe kişisi, hangi cinsiyet için dinliyorsanız. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolar yüklendiğinde anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.